Merhaba, Servus, Grüß dich, hello. Tekrar selam. 21. yüzyılın koronadan sonra bize kattığı bir şey var. Nedir o? Doğal yaşam, değil mi? Böyle doğal yaşam odaklı bir yaşama şekli olsun, işte böyle birazcık daha böyle köysel bölgelere göç gibi olsun falan. Şimdi benim canım annem de bu akımla beraber çok istediği bir şeydi. Emekliliğini aldıktan sonra, tam geyiği bırakayım. Emekliliğini aldıktan sonra Dalyan'a yerleşti. Ben de onu 3 günlüğüne ziyarete geldim şu anda. Şimdi buradaki güzel anıları size paylaşacağım. Siz de buraya gelmek istiyorsanız ya da bu tarz yerleri merak ediyorsanız, böyle bir fikriniz varsa falan, belki size de bir faydası olur. İlk izlenim çok doğal, çok doğal bir yaşam. Birkaç örnek de göstereyim mi size? Mesela şunlar. Bunları şu arkada şimdi gözükmüyor da hemen bir tane ince yol geçiyor evin önünden. Arkada bir dağ başlıyor. Dağdan annemler ada çayı, işte kekik falan toplayıp toplayıp kurutmuşlar. Başka bir şeyler daha toplamışlar. İşte böyle değişik otlar motlar, çay yapılabilecek, yemeğe katılabilecek falan. Yani buna direkt şu yolun karşısından ulaşabildiğin bir yerde yaşıyoruz. Etrafta çok hayvan var. Böyle vahşi bir tabiat. Komşularımızın hepsi yabancıymış. Genellikle Hollandalı, İngiliz, Amerikalı insanlar burada sürekli yaşıyorlarmış. Onlarla belki tanışırız falan. Benim için de bilmiyorum nasıl olacak, böyle bir bilinmez bir 3 gün olacak. Bütün planları onlar yaptı. Ben şimdi tadını çıkaracağım. Yavaş yavaş başlayalım. Bir de küçük misafirimiz var. Doğal yaşamı destekleyen. Yani burası bak şimdi evin avlusu ya. Şurada portakal bahçelerimiz varmış. Nar bahçelerimiz varmış. Karşıda. Her yerden kanallar geçiyor. Bak burası da evin girişi ve şuna bakın şimdi. Annesi orada yeni yavrulamış. Annesi kaçtı. Ben size yavruları göstereyim. Şimdi orada bu var. Burası evin girişi. Evde de Gizmo var. Kedim. Böyle yaşıyorlar yani. Hani. Neyse başlayalım şimdi. Burada birazcık tarihsel geziler olacak. Eski antik şehirler varmış, kral mezarları varmış. Çok güzel bir nehir gibi böyle kıvrılarak geçen yerler varmış. Onun üzerinden dolaşabiliyormuşuz. Plaja işte küçük kayıklarla inebiliyoruz. Antik yerlere küçük kayıklarla gidebiliyormuşuz. Şimdi beni rahat bırakmıyorlar. Az önce bak annesi şu. Babası da şu arkadan geçen. Hop geldi, hatta göstereyim bak.
Çok tatlılar ya. Biri geliyor, diğeri gidiyor, yemek getiriyor. Sonra bekleyen geri gidiyor, o yemek bulup yavrulara getiriyor falan. Güzel bir yer. O bahsettiğim yerleri dolaşacağız. Göstermeye çalışacağım. İşte yani şey böyle biraz daha natürel hayat. Burada yaşarsanız nasıl oluyormuş diye görürsünüz. Buraya tatile gelirseniz de beklentileriniz nasıl olabilir onu görürsünüz. Ya da işte ileride ben izlersem böyle de bir anım vardı videosu. Başlayalım mı? Hadi. Ve tabii ki nereden başlayacağız? Dalyan'ın merkezinden başlayacağız. Bu Dalyan'ın merkezindeki kaplumbağa heykeliymiş. Buraya yolumuz çok düşecekmiş diyorlar. Şu karşıda gördüğünüzde Dalyan'ın welcoming yazısı. Şu ileride tekne turları yapabildiğiniz ya da tekneyle ulaşım sağlayabildiğiniz kanal var. Şimdi oraya doğru geçeceğiz. Oraları da biraz göstereyim. Burada ölmeden burada karşı tarafa geçiş sadece teknelerle yapılıyormuş. O karşı tarafta da işte antik şehir falan var. Ya da mesela işte buranın meşhur plajına gitmek istiyorsanız yine tekne kullanıyormuşsunuz. Bu merkezde Dalko Balık Satış Noktası diye bir yer var. Burası anladığım kadarıyla kooperatif. Hani Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından mı oluyor? Tam ismini bilmiyorum ama şey yani hani güzel balık alabileceğiniz bir yer. Çupra alacağız. Tabii olmazsa olmaz yani. Çok ilginç bir bilgi var. Şimdi bu Dalyan'ın içinden geçen nehir denize dökülürken bir tane delta oluşturuyor, tamam mı? Bu delta da böyle çok geniş ve çok böyle işte hani kaynakça zengin olduğu için abi sezonunda bütün balıklar oraya geliyor işte avlanmaya, yumurtlamaya gibi herhalde yani habitatı olarak. Kooperatif de o deltanın başını kapatıyormuş ve oradan kademeli bir şekilde balıklar işte avlayıp oltayla burada satışa sunuyormuş. Ya bu ne demek biliyor musun? Yani denizin içinde besi balığı değil. Bu bayağı denizde kendi büyümüş, kendi avlanmış balığı burada satın alabiliyorsun, yiyebiliyorsun. Lezzeti çok farklı diyorlar. Akşam göreceğiz. Şimdi biz de 3 tane çupra alıyoruz. Söylemesi ayıptır. Fiyat bilgisi de isterseniz kilosu 100 liraymış. Ben en son bıraktığımda 30 lira falandı. <laughs> Kilosu çupranın 100 lira olmuş. Daha da artmaz umarım. Neyse devam edelim. Şimdi bu bahsettiğim nehir sağ tarafımda kalıyor. Buradan özel olarak teknenizi de kiralayabiliyorsunuz ya da böyle hani işte dolmuş otobüs tadında olan ulaşım hizmeti sağlayan tekneler de varmış. Ama bakıyorum, evet. Mesela bot taksi deniyormuş ona. Diğeri de işte private boat tripler falan. Buradan böyle devam ediyor. Şimdi bir tanesini alacağız. Oradan kral mezarlarına geçeceğiz. O da şu karşı tarafta gördüğümüz yarımadanın diğer tarafında. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Merak edenler için.
Hadi gidip tekneye binelim. Şimdi gözüküyor mu bilmiyorum da bak şu karşıda dağların bayağı içine yani böyle şehir gibi oymuşlar. Kral mezarı diyorlardı ama bence o mezardan da şehir gibi ya, böyle enfes diyorum. Efes antik harabelerine <laughs> benziyor ama dağın içinde. Hadi binelim de geçelim karşıya. Aa, abla bizi götürecek herhalde şimdi. Abla kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Ben mi?
He?
Ben valla çocukken yapıyordum da sonra abim yaptı, bizim dilsiz bir çocuk. Ben
Maşallah pazuların benimkilerden geniş. Şöyle bak göstersene.
ne?
<laughs> Biniyorum.
Buyur.
Bir git gel değil mi bu şimdi kişi başı?
Bugün adam dövemedim valla halim de.
Adam mı dövemedin? Ben oturdum ya. Çok dengesiz yaptım.
Biz bu adamlara güvendik para alacağız diye.
Kişi başı 10 liraymış normalde gidiş dönüş ama 20 lira olmuş yine. Aynen, benzin arttığı için kürek.
O valla ağzını bile açmıyor. Var ki bir şey gelecek ona da ondan açmıyor.
<laughs> Vallahi abla bizi götürecek.
Biz kuduruyoruz.
Utandım kendimden ha. <laughs> Hadi gidelim.
Ben bir sandal yetmiyor, ikinci sandal.
İnek mi?
Yavaş ha.
Eline sağlık.
Yine bekleriz.
Ya bekleyeceksin zaten 7'de.
Ama dur gitme gitme bekle.
Gidiyorum.
İpi ver bana ipi.
Ha.
Sen gitme ipi ver.
Tamam.
Diyorum bak anam babam beni döverdim anlamayın. Vallahi kilo vermiş mi?
Gel bakalım.
İniyorum.
Tamam.
Ben bu
Hoppa. Hop.
Ya.
Bayağı eğlenceli ya. Bu tarafta böyle bir yer.
Ha sen bunu biliyorsun değil mi? Geçen sene.
Abla çok tatlı. Onu biraz dönüşte çekeceğim. Yolda böyle acayip şey yaptı böyle.
Abla ikinci kocayı alacağım ben.
<laughs> Hükümete giydirdik, ailesine giydirdik, <laughs> herkese giydirdi. <laughs> Hoş sohbet. Onu dönüşte çekeriz bir daha. Bizi 7'de alacakmış. 7'de son bitişmiş. Yani gün içinde gelip 7'ye kadar dolaşıp sonra dönebilirsiniz. Devam edelim. Kral mezarları da şu karşıda. Bakalım şimdi. Tekneden indikten sonra hemen sağ tarafınızda bir yeni nesil mezarlık var. Yabancıların mezarları ile Türk mezarları karışık şurası. O mezarlığın bitiminde de Kavanoz Kaya mezarları başlıyor. Ama şu anda kapalı. Ve bayağıdır da böyle kapalıymış. Nasıl gireceğimizi bilmiyoruz. Annem illegal yollardan bahsetti böyle şansına oradan atlarsak falan diye. Ama gitmek istediğimiz yer şuradan bakayım belki gözükür ya. Şu karşı taraf. Zoom yapmaya çalışacağım. Göstermeye çalışacağım her yerin oradaki yapıların içine falan girilebiliyormuş. Bakalım deneyeceğiz.
Şey öyle 10.000 yıllık mezarlar ve yeni nesil mezarlar da yan yana. Giremiyor muyuz?
İllegal yollara giriyoruz şimdi.
Gidiyor muyuz? <laughs> İllegal yollarla gireceğiz. Buraları taklit etmeyin. Şimdi yakınlaşmaya çalışıyoruz. <laughs> Allah'ım sen bizi affet. Şimdi normalde çıkabilseydik şuraya çıkacaktık. Karşı tarafa. Oraların içi de dolaşılabiliyormuş. Böyle bir yer. Gönül isterdi ki çıkabilelim ama tel duvar falan yapmışlar ya. Buradan geçilmez de. Bir de çok dik. Aslında şuradan atlarım ben de. Atlayayım mı şuradan ya? Ha? Denemeyeyim değil mi? Neyse. Devam. Tamam. Şimdi hemen bir <laughs> bilgi düzeltmesi. Zaten kapı açık olsa da şu platforma kadar gelinebiliyormuş. Daha da fazla gidilmiyormuş. İçlerini falan dolaşamıyormuşsunuz. Yasakmış. Ama ben biraz çakallık yaptım şu anda. Bakayım şöyle yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Annemin kaldığı evden de kral mezarları gözüküyor zaten. Işıklandırmaları var. <laughs> Ama o daha uzak olduğu için oradan değil de buradan göstermeye çalışacağım. Ben kapatayım da şimdi başıma bir şey gelirse kanıt manıt falan da olmasın <laughs> yani bu. Oh. Vallahi birazcık çabadan sonra gelebildiğim en yakın yer burası. Ama zaten onlara da nasıl çıkılıyor, zamanda nasıl çıkmışlar bilmiyorum. Buradan göstermeye çalışacağım ama umarım kameradan güzel gözüküyordur. Ya böyle işleme detayları falan çok efsane ve koca dağı nasıl oydunuz abi. Hem Dalyan manzarasına bakın hem de buraya bakın bakalım. Unutmayın buraya gelirseniz ya da ben de bir daha gelirsem burası must seen bir yer. Kesinlikle ilk gelip görmeniz gereken bir yer. Hem koca Dalyan'ı gördüm. Ben de gördüm sizle <laughs> beraber. Hem de buraya gördüm. Belki ileride içlerinde dolaşabiliriz. Hadi ben şuradan nasıl ineceğim? Çok dikmiş ya. Çıkarken kolay da abi terliklerle falan.
Wish me luck. Hah, az önce yaptıklarımı hiçbir şekilde önermiyorum. Sakın ha yapmayın. Legal değildi. Yaparsanız da benim gibi davar bir şekilde, yani slim fit short ve terlikle çıkmayın. Düzgün düzgün kıyafetlerle çıkmanızı öneririm. Çünkü yılan ve akrep oluyormuş oralarda. Ben bayağı bir Allah'a emanet yaptım bu işe. Neyse, oradan devam edince ev yapamadığınız ama zamanında yapılmış evlerin olduğu yerleşim yerlerine geliyorsunuz. Mesela burada bir İngilizler kalıyormuş. Burada da İngilizlerin atı var. Beni sallamıyor. Şurada inekler var. İlginç bir bilgi. Dalyan'ın bu tarafında araba yolu var. Ama arabanın geçebileceği bir köprü yok. Ta Köyceğiz üzerinden geliyormuşsunuz. Yolu çok uzatıyormuş. Onun yerine feribotla geçiyormuşsun arabayla Dalyan'ın diğer tarafına. Bir de bu tarafta doğal sit alanı koruma altında bir alan olduğu için yaptığınız tarımda hiçbir şekilde, ya o kadar çok sözüm bölünüyor ki etraftan sürekli böyle bir haşır huşur sesler geliyor. Değişik değişik hayvanlar var. <laughs> Onlara dikkatim dağılıyor. Kusura bakmayın. Tarım yaparken hiçbir şekilde ilaç kullanmak yasakmış. Hiçbir şekilde ilaç kullanamıyormuşsunuz. Bu da doğal tarıma itiyor tabii ve ekolojik dengeyi koruyor. Yani böyle elimden çok daha büyük, şöyle neredeyse kolum kadar, şurası kadar uzunlukta kertenkeleler falan etrafta cirit atıyor. Böcek desen gırla, işte zehirli hayvanlar falan da var. Çok dikkat etmek gerekiyor. Ama buradaki ev sahipleri de gayet güzel doğal bir yaşam sürüyor etraftan göreceğiniz üzere. Çok beğendim, çok bakir bir yer. Gönül ister ki böyle kalsın ama tabii ki de kalmayacak. Çünkü neden? Herkes buralara göç etmek istiyor. Herkes buralara tatile geliyor. Herkes böyle yerlerde yaşamak istiyor. Dünyanın üzerine değişiyor. Konuyla alakasız oldu. Devam edelim. Valla kameradan çok güzel çıkmadığına eminim ama buraya gelip gezmenizi tavsiye ederim. Bu yolun devamında da antik kente ulaşıyormuşsunuz. Oraya artık bir sonraki gelişimde yapacağım. En tepeye de şurada bir tane dağ var belki gözüküyorsa. En tepeye de çıktığınızda orada da kale varmış. Bütün Dalyan, Köyceğiz her tarafı görüyormuş. Kesinlikle gelin görün, yani yürürken limon mu dersin, narenciye mi dersin, nar mı dersin, işte melisa kokuları mı dersin ya da bu tarz insanlar mı dersin, şunlara bak. Yani etraf çok ilginç, çok güzel ya. Hiçbir yere benzetemedim şu ana kadar gezdiğim yerlerden. İlk izlenimler güzel ve daha ilk gündeyiz. Geriye kaldı 2 gün. Hadi şimdi kayıkla geri dönelim. Abla bizi bekliyordur. Oradan da güzel bir yemek yeriz. Devam edelim.
Şimdi evimize de geldik. Küçük bir sürpriz. Zeytin. Zeytin. Sen değil, sen zeytin değil, sen pandasın. Gel. Ne? Bak bir şuna bak. Bak. Bu sevdiriyor mu?
Bak. Sevdirmez mi?
Gelmiyor bana, sana.
O annen yanına gidiyor. <laughs> Onu seviyor.
Zeytin.
Onda kaldı.
Gel buraya. Hoppa.
Arabayı park edecek de gel. Gel Zeytin gel.
Aa, peşimden koşuyor. Ana, ana.
Gel Zeytin gel. Koş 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 gel.
Biberleri yedirme ha.
Gel. O buraya alıştı. Bak, dur. Tamam.
Aha şimdi o. Seni ben yakalarım köşede.
Yiyor.
Burası da bizim evimiz bu arada. Aha bak çıktı. Gel buraya.
O öyle çıkıyor.
Lel.
Benim sesimi biliyor ya o yüzden. Dur kaçar. Dur dur. Korkutma. Korkutma.
Evet korktu. Gelmiyor ama bana.
Zeytin.
Zeytin. Zeytin. Zeytin. Şimdi biz bir yemek yeriz. Güzel bir balık yeriz. Bugünlük bu kadar olsun. İkinci günde ikinci videolara katarız. Evi falan dolaştırırız. Denize gideriz. Görüşürüz. Sıkıldı.
Öyle mi?
Hı. Dur bakayım. Ha, dur çekiyor şu an.
Ben çekeyim.
Şuna bak. Anam kuru burnu. Şey gibi, köpek gibi.
Şey genel, he, genelden al.
Hoppa.
Al al öyle.
Hoppa. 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 Adım ne? Güzel kokuyor.
Zeytin. Adım Zeytin.
Çok farklı bir hayvan. Hiç kedi gibi değil, köpek gibi değil.
Çok ya çok değişik.
Kalbi de küt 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 gibi.
Ya heyecanlandım. Anam bütün kirpikleri gözüktü sayabilirsin.
<laughs> Dudağını yerim senin, dudağını yerim.
Boynuzları var küçük küçük.
Hadi, hadi başkanım, koş.
Dur onu şey yapacaksın. Al çekim yapıyor daha.
Ne yapacağım? Ha?
O gidiyor şimdi. Dur Fatma ablaya vereceğiz. O kapatır.
Hadi görüşürüz.
Fatma abla ay nerede? Ay gidiyor.